Bugün sıkça sorulan sorulardan Y Z F R yirmi beş alırken dikkat edilecek konuyu ele alıp sizlere bunun videosunu çekmek istedik arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce M T yedi alırken nelere dikkat etmek konulu bir video çekip sizlere sunmuştuk ve bu çok beğenildi. Peki grenajlı bir R yirmi beş, yani grenajlı bir motor alırken nelere dikkat etmek konusunda neler söyleyebilirim size? Bakalım nelere dikkat etmek gerekiyor, hep birlikte görelim. Ülkemizde gerek racing motora geçmek isteyen arkadaşlarım, gerekse dört silindirin karmaşasından, hararetinden ve yakıtından sıkılıp bu oturuş pozisyonundan ve bu sürüşten vazgeçmeyip işte daha yeni bir motosiklete binmek istiyorum diyen arkadaşlar R yirmi beşe yönelmektedirler. Ve bu e, sebeple R yirmi beşin ülkemizde e, piyasası oldukça e, kendini belli eden, ön planda olan bir piyasadır. Peki R yirmi beş alırken nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi böyle bir piyasada bunun farkında olan ticaretçiler, işte motorcular, E, art niyetli arkadaşlar bu motoru e, alavere dalavere döndürüp insanlara sunmaktadırlar ve bu motor e, çok güzel bir motor olmasına rağmen insanlar bu motorla birlikte motosikletten soğumuş pozisyonuna geliyorlar. Böyle şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. R yirmi beş beğendiniz, işte almaya karar verdiniz, internet sitesinden baktınız, beğendiniz, zaman ayırdınız. E, nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Beğendiğiniz motor nerede olursa olsun, gerek kendi şehrinizde gerekse başka şehirde ciddi bir video, tarihlerini ve saatini belli ettiği çekerken bir videosunu alın arkadaşlarım. Yani bunun önden başlayıp arkaya kadar merak ettiğiniz her yerin videosunu isteyin. Bunda ayıp, gücenme yok. Çünkü gideceğiniz şey, e, karşılaşacağınız şeye değecek mi? Bu e, muallak olduğu için bunu bir netleştirmiş olalım. Sonrasında alacağımız motor da olur, başka şeyler de olur, hiç fark etmez. Kapora yollamadan önce bir güvenceyi alalım kendimiz arkadaşlar. Gerek o şehirde işte bu motorun orada olduğuna dair e, netlik kazandıktan sonra gerek kimlik fotokopisi alabilirsiniz. Bu size bağlı. Yani kaporayı yollayıp e, kaporanızı hiç etmiş pozisyonunda olmayın. Çünkü bunun dolandırıcılığını yapan da binlerce insan var. E, ve buna mütakip gittiniz. Buraya kadar her şey düzgündü, gittiniz. R yirmi beşte karşı karşıyasınız. Eee R yirmi beş göründüğünden, yani resimlerde veya, veya videolardan göründüğünden daha güzel duruyor. Peki ne yapacağız? Öncelikle şunu söyleyeyim. Alacağınız motor ne olursa olsun bunu servisine götüreceksiniz arkadaşlar. Çünkü hiçbirimiz bu motoru yapan, tasarlayan mühendislerin eğittiği adamlardan daha iyi bilemeyiz bu motoru. Fakat Gidip servise vereceğimiz para araya gitmeden önce kendimiz bir ön eksper yapmalıyız. Bununla ilgili size şöyle şeyler söyleyebilirim arkadaşlar. M T yedide de söylemiştim fakat grenajlı motorda bu çok daha farklı oluyor. Boya bilgisi olmasına gerek yok. Eğer ki yani kaportacı gibi boyadan anlamak mecburiyetinde değiliz. Ama bu modellerdeki motosiklet e, sedefli boyalar oluyor veya işte e, stabil bir denge oluyor. Şöyle bir güneşe çıkartın motoru, güneşte bakın. Boyaların arasında fark var mı? Solma var mı? Veya boya damlamaları var mı? Kabarcıklar var mı? Buradaki boyadaki sedefli simler burada da aynı şekilde duruyor mu? Eğer ki motor pisse yıkatın, o şekilde bakın. Yani bunlar e, boyasız bir motorun boyalı olmasıyla karşı karşıya kalmanıza sebep olabilir. Sonra boyalarla başlamışken motorun e, aynı yerlerinden bakmaya devam edin. Bir oradan bir oradan saldırmayın. Motorun boya durumuna baktık, herhangi bir sıkıntı görmedik. Sonra yapacağımız olay şu: motorun kırık veya yapıştırılma olan bir parçası var mı granaj parçalarının arasında? Koltuk alt aralarından, işte e, ekler, ekler ve oynar yerlerden sallantılar, iç bölgelerinde herhangi bir kırık granaj, kapaklarda herhangi bir eksiklik vesaire bir şey var mı? Bunların kontrolünü sağlayacağız. Yan granajların içlerine bakacağız. Çünkü dıştan olmayıp içten olan ekler ve yapıştırmalar vesaire olabilir. Görünebildiği kadar bunlara dikkat edebiliriz arkadaşlar. Granajlarda bu tarz bir şey yoksa motosikletin her zaman söylediğim gibi yine ön kısmına geçip bir kafa kafaya bakacağız. Motorla kafa kafaya geleceğiz. Burada bir e, görselde herhangi bir eğiklik var mı ya da bir sıkıntı var mı? Bu aynalarından başlayıp bu karşıdan görüntü olup, yani karşıdan görünen gidon mesafesinden ta ki diske lastiğe kadar gelir. Buradan baktığımızda herhangi bir problem yoksa disklerini ve balatalarını kontrol edebiliriz içten. Diskte eğiklik var mı? Çünkü kafadan vurma olaylarında bir sürü şeyi değiştirirler ama diskler tornaya gider. Ve e, diskleri değiştirme telaşında bulunmazlar çok ağır bir şey yoksa. Disklerde bundan kalıntılar ve eserler olabilir arkadaşlar. Buradayken e, yönümüzü hiç şaşırtmadan direkt amortisörlere bakalım. Amortisörlerde terleme, keçelerde herhangi bir sıkıntı var mı? Yağ sızmaları var mı? Ki bu e, riskli bir durumdur. E, motosiklet gereğinden fazla yük binmiştir veya e, bir çukura girme ile ilgili bir karşılaşma olmuştur motosiklette. Onunla ilgili veya bir bakımsızlıktandır ama terlemede bir problem vardır. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Sonrasında arkadaşlar motorun yukarısına doğru bakıp burasında herhangi bir değişik malzeme kullanılmış mı, orijinal parçalar mı veya yan sanayi mi, bunlara da bakabiliriz ki e, arkadaşlar bu somunları da e, granaj somunlarının da orijinal olup olmadığına dikkat edelim. Çünkü farklı alyanlar, alyan kullanıyor normalde, farklı vidalar ve somunlar kullanılmış olabilir. Burada kilometre, kilometre ekranına bakalım sonrasında arkadaşlar. Kilometre ekranıyla bir karşı karşıya gelelim. Kontağı açalım. Kontak açıldıktan sonra her şey stabil çalışıyor mu? Gölgelenme var mı? Karartma var mı? Veya bir e, kilometrede bir oynanma hissiyatı ile karşılaşıyor musunuz? Buna bakın. Enjeksiyon çalışıyor mu çalışmıyor mu? Buna bakın. Yukarıdan e, diğer parçalara göre daha yeni görünen bir parça var mı? Ki ön kafa e, Mafsa, kafalın kırılmasıyla veya ön maşanın zarar görmesiyle alakalı yenilenmiş olabilme ihtimali olan bir yer var mı? Bunun kontrolünü sağlayalım. Sonrasında arkadaşlar motosikletin debriyajını kontrol edeceğiz. Tabii bu çalıştırdıktan sonra frenlerine ve manetlerinde eğrilik var mı? Çiziklik var mı? Çünkü bu manetler alüminyum olduğu için tekrar doğrultulmaz. E, hafif eğildiğinde de kimse değiştirme telaşı içerisine girmez. Kullanıldığı için o şekilde. E, eğiklik varsa sağa sola yatması olmuş olabilir. Bununla ilgili bir e, eğitim verebilir size. Buna ek olarak şunları söyleyebilirim arkadaşlar. Motosikletin kuyruk altına bakıp kuyruk altında herhangi bir sıkıntı, kaynak, e, şasede herhangi bir eğiklik, büzüklük var mı? Sonradan yapılan bir işlem var mı ki bu şunu gösterir. Motorun arkadan vurulması, arkadan bir aracın vurması veya tek tekere gelip ya da e, bir şekilde arka şasesinin zarar görmesi ve onarılmasıyla alakalı kesik, işte sonradan ek veya kaynak, renk değişikliği var mı? Sola düşmelerde e, işte manetlerin, aynaların ve arka kuyruğun göstereceği gibi bu ayak pekleri de alüminyum olduğu için direkt kırılma gösterir arkadaşlar. Hatta kırılmasın diye böyle eklem parçalar yaparlar. E, sabit bırakmazlar ama kırılır, muhtemelen değiştirirler. Onların değişiminde problem olmasa da bu e, yanlar şaseye bağlı olduğu için, işte bu ayak peklerini tutan parçalar şaseye bağlı olduğu için şaseyi eğme gibi bir durum söz konusu olabilir. O yüzden şase e, kesinlikle motorun iskeletidir ve iskeletini düzgün kontrol etmemiz gerekiyor. Işıkla görebildiğimiz, ulaşabildiğimiz yere kadar ulaşmamız gerekiyor. Granajı gerekirse söktürmemiz gerekiyor şüphe varsa eski motorlarda, ama R yirmi beşlerde çok fazla gerek olacağını zannetmiyorum. Şaseyi görebildiğimiz yerlerden güzelce kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunları da söylemeden geçmiş olmayalım. Şu an yanımda olan motosikletin elcikleri ve manetler ne kadar orijinal olmuş olsa da birçoğu bunları değiştiriyor. Bunların orijinali var mı diye sorun. Çünkü bu kazadan kaynaklı mı, kendisi mi değiştirdi? Bunları da bir öğrenmeye çalışırsanız iyi olur arkadaşlar. Motorun geçmişiyle ilgili şeyleri iyi öğrenmeye çalışın. Sonra yan tarafına geldiğinizde arkadaşlar karşınıza çıkacak şey e, tamamen temiz bir yüzey olmuş olsa da dediğim gibi iç kısımlarına bakın ve koruma takozu varsa koruma takozlarında kılcal olsa dahi çizikleri kontrol edin. Yerli akraba olmuş mu olmamış mı? Bunu görürsünüz buradan. Sinyaller ve aynalar ve egzoz e, en çabuk hasarı belli edecek yerlerdir ve yan granajlar şuralar. Buraların kontrolünü sağlayın arkadaşlar. Buralar daha hafif çizik olabilir. Çünkü bu iki teker, bakın şimdi motorun eksperini yapıyoruz. Ben size bunlar olan motor alınmaz demiyorum. Ben sadece size bakmanız gereken yerleri söylüyorum. Çünkü bisiklette düşmeden öğrenilmez. Motosiklette de giderken düşmeden motosikletçi olunmaz. Ki eminim yıllardır motosiklet sürmüş her insan muhakkak bir kere ufak bir düşme yaşamıştır. Bunlarda problem yok. Allah beterinden saklasın. Sadece ben size yapmanız gereken şeyleri söylüyorum. Ve bilmeniz gereken yerleri söylüyorum arkadaşlar. Burada yağ haznesi var. Yan tarafta yağ haznesini kontrol edin. Yine aynı şekilde buradaki yağı kontrol edin. Yağın tam olup olmamasının dışında yağın renginin doğru olup olmamasını kontrol edin arkadaşlar. Ne zaman bakımı yapılmış, ne zaman değiştirilmiş. Genelde bu tarz şeylere bizim ustalarımız çok fazla önem vermez çünkü.
E, buradayken antifriz suyunu da kontrol edebilirsiniz. Antifriz suyu, e, antifriz var mı? Sadece su mu var? Radyatör bölgesinde delik var mı? Ya da büyük bir hasar var mı? Alttan baktığınızda bunları da görün bu arada. Onu da söylemeden geçmiş olmayayım. Sonra yine arka balataları kontrol ediyoruz. Arka diski kontrol ediyoruz. Herhangi bir tahribat var mı? Herhangi bir eskime var mı gibi. Ee, egzozun altına katalizöre bakabiliriz. Oradan daha önce kaynakla bağlanmış mı? İşte egzoz çıkmış, egzoz takmışlar mı? Ya da e, egzoz değişiminde bulunmuş mu? Ta-, sadece tüp değişimi olmuş mu? Orijinal parçalarının dışında buraları görebilirsiniz arkadaşlar. Bu da size fayda sağlar. Ee, yine aynı şekilde lastikleri kontrol edin. Lastiklerde bir tahribat var mı? Lastikler çünkü e, günümüzde motosikletin en pahalı bölgelerinden biri. Lastikler e, yeni mi, eski mi? İşte lastikler nasıl kullanılmış? İçinde bir vida var mı? Bir şey var mı? Bunların kontrolünü sağlayabilirsiniz. Far ve aydınlatmalarda herhangi bir eksiklik var mı? Deforme var mı? Bunların kontrolünü sağlayabilirsiniz aynı şekilde. Sol tarafa geçtiğimde ise motosikletin en pahalı bölgelerinden biri olan dişli ve zincir seti bulunmakta. Dişli ve zincir seti genellikle kırk bin kilometrede bir değişmesi gerektiği öngörülüyor diye biliyorum. E, tabii ustalar daha iyi bilirler bunu. Kullanıma da bağlı. Kullanım da çok değiştiriyor bunu. Fakat zincir ve, zincir ve dişli e, hayati risk taşıyan bir omurga kemiği diyebilirim ben. Nasıl ki bir insan omurgasının üstünde yürüyorsa motosiklette ya da iki teker olan birçok alette zincirin ve dişlinin üzerinde yürümeye çalışır ve dik durur, gitmeyi sağlar. Yani o aerodinamik, bu bunlara bağlı. Bunları o yüzden çok önemseyin arkadaşlar. Motosikletinizde eğer basıyorsanız keyifli keyifli bu zincirin e, yüzde yetmişlik bir e, payı var burada. Zincirlerin baklalarının üst üste binmiş olup olmadığına dikkat edin. O-ringli zincirlerin e, genellikle zaten R yirmi beşler O-ringli zincir kullanıyor. O-ringli zincirlerin O-ringlerin arasının tahrip olup olmadığına bakın. Dişlilerin normalde küt olması gerekiyor üstlerinde arkadaşlar. Büyük bilinen bir yanlış bu. Herkes sivri olmasına dikkat eder. Küt olan dişliler güzel dişlilerdir. Sivrilirse o dişliler hasar görmüş ve yıpranmıştır. Değişimi yakındır arkadaşlar. Ee, ve zincirin yine aynı şekilde her ne kadar motor e, git, al, bakmaya gittiğinizde kötü görünse de temiz ve yağlı olup olmamasına dikkat edin. Çünkü sizden önceki sahibinin bu motoru kullanmış nasıl kullanmış olduğu çok önemli. Yine aynı şekilde koruma takozlarına dikkat ediyoruz, sağlı sollu. Buradaki motor bloğunu kapatan işte e, bu kapak genellikle düşmelerde çizilmiş ve tahrip olmuş oluyor. Ve ya yapılmaya çalışılıyor ya da değişmeye çalışılıyor. Bunu şöyle anlarız. E, yapıldıysa zaten belli eder kendini. E, değişmişse farklı bir renk tonu vardır. Daha temizdir, daha yenidir diğer bölgelere göre. Alt tarafı eskidir veya biraz solmuştur ama sol taraf, üst taraf yenidir. Tabii motor sıfır kilometreye yakın bir motorsa bu çok fazla anlaşılamaz değişmiş olması ama e, biraz eski bir motoru al- alıyorsanız ya birkaç yıllık bir motorda bu renk tonunun belli edebileceğini düşünüyorum.
Arkadaşlar grenajlı motorlarda aralardan e, hortumlar görünebiliyor. Radyatör hortumları. O hortumların sert olup yumuşaklığına bakın. Biraz yumuşak olması gerekiyor. Sert hortumlar e, size zarar verebilir ve buradan e, içeri kısmın boyası görünüyor grenajın. İç kısmının boyasına bakın. Renk farkı var mı? Değişmiş mi? Farklı boyayla üstüne sonradan boyanmış mı? Gibi bir görsel sağlayabiliyor size arkadaşlar. Yine aynı şekilde sol taraftan sinyalden ve aynadan, manetlerden düştüğünü, düşüp düşmediğini görebiliyoruz motosikletin. Ve genel olarak motosikletin anatomisini kontrol etmiş bulunduk. Şimdi motosikleti çalıştırıp sürme zamanı. Ve şunu size söylemeliyim, motosikleti almaya gidip ya da bakmaya gittiğinizde yapacağınız en, en son şey motosikleti çalıştırmaktır. İlk şey değil. Buraya kadar geldiyseniz motosiklet genel anlamda sizin olacak gibi görünüyor ve sizin olacak yolda ilerliyor. Bakalım motosiklet çalışınca nelere dikkat edeceğiz. Bir de onları gözden geçirelim. Evet dostlar, şimdi motosikleti almaya karar verdiniz. Ee, beğendiniz. Genel anlamda herhangi bir sıkıntı olmadığını gördünüz. Anlattığımın dışında herhangi bir problem olmadığını gördünüz. Motosiklete binmeye hazırsınız. Şimdi en başta yapmanız gereken şu. Motosikletin kontağını açıyoruz arkadaşlar. Enjeksiyon sesini duyuyoruz. Enjeksiyon çalışıyor mu? Bakıyoruz. Sonrasında motosikleti çalıştırıyoruz arkadaşlar. Burada motoru iyice bir dinleyin. Genelde soğuk olmuş olabilir ya da e, soğukken alın motoru. Soğukken çıkan sesler ya da e, ısınınca çıkan sesler soğukken çıkmayabiliyor. Onun için motorun ısınmasına dikkat edin. Bazı büyük motorlarda, bunlarda olur mu tam bilmiyorum ama e, konjektör arızası olmuş olabiliyor. Bu da motor ısınınca tekrar çalışmamasına sebep oluyor. Onun için motoru ısıtmaya özen gösterin. Gençler, şimdiye kadar bir sıkıntımız yoktu. Bindik motosikletin üzerine. Debriyajıyla karşılaştık. İlk debriyajına baktık. Kesmesi düzgün mü? Herhangi bir kalça titreme vesaire var mı? O karşı karşıya geldiğimiz bir problem olmadı bu motosiklette. Torkunda herhangi bir zayıflık var mı? Ve giderken herhangi bir sapması var mı? Kontrol edeceğimiz diğer konular bunlar. Burada da herhangi bir problem görmedik. Motosikletin lastiklerinde herhangi bir problemimiz yok. Virajlarında ve amortisöründe herhangi bir kaçma yok. Gidişinde herhangi bir problem yok. Ve hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, motosikleti sürdük. Ee, sürerken motor kontrollerini de yapmaya çalıştık. Kendi çapımızda işte beygir kaybı var mı? Ee, direksiyonda, gidonda herhangi bir oynama, sükse herhangi bir problem söz konusu var mı? Beğendik, hoşumuza gitti. Yapmamız gereken şey ne? Servise götürmek motosikleti. Peki, servisle ilgili de ayrı maceralar bekliyor bizi. Bunlar neler? Şimdi ben e, Hatay bölgesindeki servise götürdüm. Çok farklı bir Yamaha servisi karşıladı beni. Adana bölgesindeki servis çok çok farklıydı. Buna benzer e, her servisin farklı farklı e, özellikleri var. Gitmeden önce servislere irtibata girmenizde fayda var. Önce bunu söyleyeyim. Çünkü Adana servisinden bahsediyorum. Adana Yamaha Coşan Bayi. E, her ekspere artı ücret sunuyor. Yani motosikletin grenajı açmaya ayrı para, boya için ayrı para, işte motor testi için ayrı para, e, farklı eksper için ayrı para ki para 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 yükseliyor. Yani bu bir e, sıkıntı. Yalnız Hatay'ın eksperine götürdüm. Daha öncesinden irtibata girdim. yüz elli liraya bana komple eksper yaptılar ve elime araba alır gibi bir liste çıkardılar ki sibop kapağının olmaması bile yazıyordu. Şimdi bu da servisten servise fark ediyor. Bunu da öncesinden araştırmanızda fayda var derim arkadaşlar. Ve e, servise götürüp motor almaya hazırız. Evet arkadaşlar, benim yapmış olduğum gibi bir sıralama yaparsanız siz de benim gibi güzel bir R yirmi beş sahibi olursunuz. Kafanızda herhangi bir soru işareti uyandırmadan ne bloğuyla, ne şasisiyle, ne kaportasıyla, ne özgeçmişiyle herhangi bir problem kafanızda kalmadan keyifle bineceğiniz bir R yirmi beş sahip edinirsiniz. Motorperest'i takip edip abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca izleyen binlerce kişiden sadece yüzlerce kişi abone oluyor. Lütfen abone olmaya dikkat edelim ki böyle videoların devamı gelsin. Kendinize iyi bakın. Motorperest'te kalın. Hoşça kalın.